Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Evet. Sakin nun ve tenvinin 5 hali vardı. Onlardan iklabı anlattık. İdamı bila gunneyi anlattık. İdamı mal gunneyi anlattık. Şimdi ızharı anlatıyoruz. Ne zaman ızhar olur sorusunun cevabı olarak bu ilk cümleyi yazıyoruz. Sonra eğer karanlık bir nokta varsa bu cümlenin içerisinde onu aydınlatıyoruz. Sonra bu denilenleri misaller üzerinde görüp gösteriyoruz. Şimdi ne zaman ızhar olur sorusunun cevabı şu. Tenvin veya sakin nun dan sonra şayet boğaz harflerinden birisi gelmişse o zaman bu sakin nun ortaya çıkarılır, okunur yani. Ne görüyorsak sakin nun nasıl okunuyorsa en mesela onu okuruz. Nun'u söyleriz yani. Izhar bu demek. Nun'u ortaya çıkarmak, nun'u okumak demek. Evet. Ne ihfa yapacaksın, gizleyeceksin, ne de idam yapıp peşindeki harekeli harfin içine katacaksın. Bunlar yok. Yani ne gördüysen onu okuyacaksın. Sakin nun, sakin nun, tenvin, tenvin, en, ben, ten neyse. Bunu gördüğün gibi okumak demek ızhar. Kelime manası zaten ortaya çıkarmak demek. Evet. Hükmü vaciptir. Izharın hükmü vaciptir. Şimdi boğaz harflerinden birisi gelirse dedik. O boğaz harfleri mahreç sırasıyla hemze, he, aksal halk dediğimiz boğazın en uzak köşesi noktasından hemze, he. Boğaz ortasından ayn, he, Boğazın dil ile bitiştiği en yakın noktası olan ednel halk diyoruz ona. Oradan da gayn, ha. Bu altı harf. Veya Esma-i İlahiye'den Allahu hayyun halikun adlun ganiyyun hadiyen. Bu altı ismi şerifin başındaki hemze, ha, ha, ayn, gayn, ha. Evet, burada da akılda kalması açısından Karabaş tecvidinde bu esma ile bu harfler şifrelenir. Yani hafızaya alma metotlarından birisidir bu. Peki, ızhar olur dedik de <clears throat> ızhar ne demek? Izhar ne demek? Kelime manası dediğimiz gibi açığa çıkarmak, ortaya koymak, zahir hale, görünür hale getirmek manasındadır buradaki açıklık. Peki ıstılah manası ne? Bir daha iklap konusunda söylemiştim. Bir hususa dikkat çekmiştim. Şimdi bir daha dikkat çekeyim. Izhar nedir diye sorulduğunda bu cümleyle cevap verenler var. Izhar nedir diye sorulduğunda bu cümle ile cevap verilmez. Bu cümle ne zaman ızhar olur sorusunun cevabı olan hüküm cümlesidir. Evet, tenvin veya sakin nundan sonra boğaz harflerinden birisi gelirse o zaman ızhar olur cevabını bekliyorsa sail, soruyu ızhar nedir diye soramaz. Ne zaman ızhar olur diye sorması gerekir. Eğer bu cevabı bekliyorsa. Evet, bitti, bu cevabı söyledik. Şöyle şöyle olursa ızhar olur dedik. Tamam, ızhar olur da kardeşim ızhar ne demek diye sorarsa o zaman şu cevabı vereceğiz. El izharu ızhar. Nedir? Huve o ızhar el infisalu tebauden beynel harfeyn. Evet, iki harfi birbirinden uzaklaştırmak suretiyle aralarını ayırmaktır. Evet, iki harfi birbirinden uzaklaştırarak ayırmak demek. Evet. Yani birbirinden uzaklaştırarak derken, yani e bir tarafta, nun bir tarafta, e En değil. <laughs> Böyle anlamayın bunu. Uzaklaştırmak derken şu kastediliyor efendim. Yani bu e ile nun yani en diye söylenilecek. Ama bu en diye söylediğimiz bu nunu sonraki gelen mesela gafurun derken, ama burada şimdi tenvin var. Şu ortadakini alalım. Men. Men. Bu men diye bu sakin nun var ya, tebauden beynel harfeyn, yani peşindeki hemzenin içine idhal etme. Yani idam etme. Me amene deme buna diyor. Uzaklaştır dediği o. Veya bu nunu gizleme. Men amene deme demek istiyor. Veya işte ne bileyim ben, zaten burada iklap <laughs> söz konusu değil. Yani bu şekilde bu sakin nunu iki ihtimal daha var bunun dışında. Ya hemzenin içine idgam edersin, me'amene, me'amene diye okuma ihtimali var. Bakın ne oldu? Bunun içine girdi. İçine sokma diyor. Ayır diyor bunu buradan. Tebaut dediği bu. <clears throat> Tebaut dediği bu. Evet, az önce yanlış söyledim onu. Yani ayır derken ikisini böyle birbirinden ayır, uzaklaştır, git demek değil yani. Yani o nunu hemzenin içine idam etme, katma demek. Veya ızhar ile okumak derken ihfa yapma demek. Yani men amene diye de okuma. Ne kaldı arada? Men amene kaldı. Evet. Birbirinden ayırdık, gizlemedik. Yani idgam etmedik, ihfa yapmadık. Izhar kaldı. O demek yani tebauttan maksat o. Peki. Misallerde gördüğünüz gibi bu ortadakini gösterdik. Diğerleri de aynı şekilde min ha, min ha. Burada gördüğümüz gibi okuyoruz. Ne mihha diye nunun içine idam edip okuyoruz, ne de minha diye ihfa yapıyoruz. İkisi de yanlış. Izhar ile nunu ortaya çıkararaktan okuyoruz. Burada da yine tenvinli okuma sonucu ortaya çıkan bir sakin nun var. Gafurun. Eğer halim olmasaydı böyle okurduk bunu harekesiyle. Run derken bakın bir sakin nun ortaya çıktı tenvinli okuma neticesinde.
O sakin nunu söylüyoruz. Zahir hale getiriyoruz. Yani ruh halim demiyoruz. Yani bu idgamdır. Katmak ama tebaütten bahsetti. Ayıracaksın onu. Katmayacaksın onun içine anlamında yani. Veya ruh halim diye ihfa yapamazsın. Çünkü ihfa harfi gelmemiş peşine. Izhar harfi gelmiş onun için. Gelelim ilgili notlara. Not 1. Sakin nuna hareke verilmemeli. En çok karşılaştığımız hata ızharlı okuyuşlarda bu. Izharı bunun için öğreniyoruz arkadaşlar. Yani bakın harf talimi bak ne kadar önemli. En, e, e, han, ha, ha, an, a, a. Hepsi yanlış. Nunu ortaya çıkardı ama nun da sanki böyle galgale yaptı. Anne, anne, anne. Yani nebre sesini belli etmeyeceksin. Yani küçücük bir hareke gelmeyecek. Evet, nunun mahrecinden ayrıldığın an hareke gelir. Önce siz ayrılıyorsunuz, sonra peşindeki harfe geçiyorsunuz. Onun için hareke geliyor. Gafurun nundan ayrıldı. Sakin nunun mahrecinden. Run, run, ha dedi sonra. Böyle olmayacak. Gafurun ha. Nunun mahrecinden ayrılır ayrılmaz peşindeki ha'yı söylemiş olacağız. Böyle olursa bu yanlışa engel olabilirsiniz. Bu yanlışı zaten düzeltmenin yolunu biz cezimli bağlantılarda dikkat edilecek hususları anlatırken tekrar anlatacağız. Run, nundan ayrılmıyoruz. Bakın bir sekte yaptım veya büyük bir sekte yaptım. Sonra ha. Run, ha. Run, ha. Run, ha. Sonra bu boşluğu kaldırıyorsun. Peş peşe getiriyorsun. Al sana ızhar. Doğru ızhar. Evet. Misafirimiz var. Men amene. Karşılaşılan hata bu. En yaygın hata ızharlı okuyuşta. Hareke vermek. Ne yaptım? Bak nunu sanki neredeyse Galgale yaptım efendim. Galgale yapılmaz burada. Men, men, men. Bak. Galgale neydi? Nebreyi belli etmekti. Nebre mahreç sesi. Nebreyi belli etmek suretiyle galgale yapmaktan veya sakine hareke vermekten sakınalım. Aynı şey çünkü. Evet. <clears throat> Minha hata. Şimdi bu hata sakin nundan sonra eğer mahreci uzak bir harf geldiyse bu hataya düşme ihtimali daha yüksek. Men dil ucu mahreç bakın. Ha ise ta boğaz. Gafurun ha. Yine aynı şekilde boğaz, uzak. Uzak mahreci olan bir harf peşine geldiyse buralarda hata ihtimali ızharlı okuyuşta daha kuvvetli. Onlara özellikle dikkat ediyoruz. Bakın. Men amene, men amene. Burada pek gelmiyor. Burada pek gelmiyor. Halbuki bunun da mahreci uzak. Ama gafurun ha min ha derken bu hata daha çok görülüyor. Evet. İki. Ama şunu da söyleyelim. Bu hatayı düzeltmek için büyükten küçüğe sekteler yapmak suretiyle en sonunda da aradaki boşluğu tamamen kaldırıp yan yana getirmek suretiyle düzeltebilirsiniz dedik ya, bu sefer sekte kalıcı hale geliyor. Bakın. Vallahu gafurun halim. Bakın sekte oldu. Sekte kalıcı hale geliyor. Sekte de yapmayacaksın. Buna da dikkat. Yani bir taraftan doğruldu, öbür tarafa yamuldu. Bu da olmayacak. İki, nunun üzerinde çok oyalanılmaz. Belki de neredeyse hepinizi uyardım bu hususta. Geri harf talimlerini alırken. Bakın arkadaşlar, biz sizi işkence olsun diye böyle harflerde bekletmiyoruz. Bu işin hafriyatı harfiyatıdır. <laughs> Öyle diyelim yani. Slogan cümlemiz. Yani bakın en, e, e olmaz. Izharda çok oyalandı. Evet, e bir harf. Ama bir hareket.
Nun da sadece gunne hakkı var. Gunne hakkı var. O da harfin yarısı. En, en, bu kadar yeter. Bunun hakkı bu kadar. Bir hareke kadar hakkı var. Ama peşinde bir nun daha olmuş olsaydı o zaman biraz daha tutmak durumundaydık. Enne şeklinde. Evet. Ama burada bu kadar oyalanmak doğru değil. Han, ha, ha olmaz. Han, ha, ha. Han, ha, ha. Evet. Bir elifle aynı ölçüde tam ölçü olacak. Çünkü ha bir hareke, n, gunne ise o da bir hareke miktarı kadar gunne akıtacak. İkisi toplam bir elif olmuş oluyor bakın. E bir hareke. Ek bu hata. Ek bu hata. Böyle de olmaz. Evet. Nun'un lazimi sıfatı olan gunneyi akıtmamız gerekiyor. Beyniye sıfatı var hem. Beyniye ne demekti? Sesi az akıtmak demekti. Bunun ölçüsü ne? Harfin yarısı. Yarısını geçmeyecek. Çok tutarsan en, iki tane nun oldu bu. Şeddeli bir nunda vakfederken böyle yapılır. Şeddeli bir nunda vakfederken bu kadar tutulur. En bu. Evet. Mesela Rahman suresinde 3 tane ayeti kerime var. İns, cin var ya, insan ve cinler. Cin şeddelidir orada. İnsun ve la veya insun kablehum ve la can diye vakfedilir. Neden? Çünkü bu nun şeddelidir. Onun için. Ama peşinde bir ayet daha var. Keennehunne'l yâkûtu vel mercan var. O da can diye bitiyor. Bak ama mercanın nunu. O şeddeli değil. Mercan Hata. Neden? Hatta 3 tane nun oldu bu. 2 taneyi de geçti. Şeddeli nunu da geçti. Arkadaşlar, okuma deyip geçmeyin. Bu kadar incelikleri var işin. Dikkat edelim. Evet. Demek ki harf talimi önemli efendim. An, a, a. Bu kadar. Bir elifle aynı boyda bakın. An, a, a. An, a, a. Altılı ihtimali okuyalım bakın. A, a, an, an, a, a. Bakın. O dört tanesi peş peşe olan met, ızhar, ızhar, met. E, en, en, e. Bu. Aynı ölçü, tam ölçü. Peki. Bunu da anlaştıktan sonra geçebiliriz. Not 3. Sektecikler de yapılmamalı. Yani sakine hareke veririm korkusuyla az önce söylediğim gibi gafurun halim diye okuyor. Tamam, sakine hareke vermedin. Bu cihette doğru yaptın ama sekte oluştu. Ne sekte oluşacak? Ha. Burada beyniye sıfatı var bakın. Hem mim, hem nun, hem lam. Bu üç harf üzerinde ızhar meydana gelen harflerdir. Biri bu. Mutlak ızhar. Diğeri sakin mimin ızharı, bir diğeri de ızharı kameriye. Ha. Bu üç harfin bir özelliği var. Bu üç harfte beyniye sıfatı var. Üçü de bu sıfatta ortak. Beyniye sesi az akıtmak. Şayet biz bu üç harfte beyniye sıfatını kamilen verebilirsek o zaman bu hatayı düzeltmemize yardım eder. El, il, ul bu. En, in, un. Kamilen ne yaptım? Nuna, leme, em, im, um. Kamilen beyniye sıfatını verdim. Han, hin, hun, an, in, un, an. Bakın hep ızhar bunlar. Hareke gelmedi. Evet. Bu üçüncü notu da söyledikten sonra bakalım ne geliyor. Şimdi bu kelimeleri okuma sıra geldi. Evet. Önce tahkik ile okuyoruz.
Allahu teşdit bilagunne ile bir elifin ölçüsü aynı. Onun için tekbir ile başlatıyoruz. Allahu Ekber hata. Allahu hata. Gelecek ama çok geçtiği için düzgün gidelim diyoruz. Allahu Ekber min şeyin in entum ve min halfihim ve min halfihim gafurun halim. Bikulli halqin alimun ecrun gayru memnunin anha mu'ridin. Mithaqan galizan raqibun atidun men halaq ata'en hisaben sefinatin gasben kullun amen. Evet, ızharları göstere göstere okuduk. Şimdi bir de hadir usulüyle okuyalım. Bu sefer yukarıdan aşağı okuyalım sütunlarımızı. Allahu Ekber min şeyin in entum bi kulli halqin alimun mithaqan galizan ata'en hisaba. Meddi muttasılı iki elif uzattım. Bu şekilde okudum. Bir daha okuyalım.
Min şeyin in entum bi kulli halqin alimun mithaqan galizan ata'en hisaba. وَمِنْ خَلْفِهِمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونٍ رَقِيبٌ عَتِيدٌ سَفِينَةٍ غَصْبًا. Bakın hadir usulü. Bu hadir usulündeki bir elifim neyse tutmayı onun bir üstüne çıkarıyorum. Evet. Ama ızharda tutma yok. Gafurun halimun anha mu'ridin men halaka kullun amen. Siz ihtimalleri çoğaltırsınız. Bir nefeste de okuyabilirsiniz. Farklı farklı çaprazlama okuyun, böyle okuyun. Ondan sonra kendiniz rastgele çizgiler çizin bu şeyin üstünden. Öyle o şekilde misalleri, ihtimalleri çoğaltın. Evet efendim. Izhar konumuz bu kadar. İhfa konusunda önümüzdeki derste vereceğiz. Şimdilik esselamu aleyküm.